Merhaba arkadaşlar, ben Aylin. Aslında benim Türkiye'ye gelme amaçlarımdan bir tanesi de buydu.
Aynen öyle bir kal.
<laughs> Merhabalar, merhabalar.
Aylin'in vloguna hoş geldin.
Evet. Ağzımda erik varmış gibiyim şu an.
En popüler yorumu öngörüyorum.
Merhaba arkadaşlar, ben Aylin. Hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün birazcık süslüyüm. Bence bir tık anlamışsınızdır aslında ne olduğunu. Bugün sizinle beraber düğün vlogu çekiyorsun. Yalnız gözlerim yaşarmaya başladı. Aman tanrım bu çok kötü oldu. Size birazcık böyle canım İstanbul'un canım manzarasını göstereyim. Sonrasında da gidelim kızlarımızın yanına. Hazırlık yapıyorlar. Gelin hanımımızın yanına gidelim böyle. Heyecanlıyım bugün yani. Aslında benim Türkiye'ye gelme amaçlarımdan bir tanesi de buydu. Kuzenim evleniyor. Tarararım. Halay çekeceğiz arkadaşlar bugün. Tararı. <laughs> Ben bir tık çektim kınada ama dedim ki böyle olmuyor. Ay. Ne olacak şimdi bu makyaj? Ya oh, güneşe çıktık. Hadi geri gidelim içeri. Sevocuğum hangi yıldan gelmesin? Hadi bize bir açıkla bakayım. <laughs> Evet. Ay benim kahvem de gelmiş. Ben tam bir Koreli oldum farkındaysanız. Direkt Ice Americano hayatıma devam ediyorum. İçeyim önce. Bakın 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 benim güzel ablama bakın. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Bizim aile biraz fazla güzel değil mi?
Bence de öyle.
Evet hepimiz. Ben şu şort eteğimi saklayayım da. <laughs> Bunda hiç olmuyor. Eteğimi daha değiştiremedim. O zaman ben gidiyorum gelinin yanına. Çok heyecanlıyım. Hadi bakalım. Burada çok güzel bir gelinimiz var arkadaşlar. Ne yapacağız bilmiyorum ama çok güzel.
Teşekkür ederim.
<laughs> Bugün ablamın düğününü sizin için vlogluyorum. Siz de artık bir altına hayırlı olsun olur, bir halay emojisi olur, bir şeyler koyuverirsiniz diye düşünüyorum. Kendimi şu ışıkta çekeyim. Bu ışık çok güzel. <laughs> Az önce yukarıda çektim, hep ağladım ya. Çok kötü oldu. Hemen poz veriyorum. Biliyorsunuz ki ben tam bir pozcu insan. <laughs> Bence olmuş makyajım.
Ben gözükmeyeyim de tamam.
Siz beğendiniz mi? Siz beğendiniz mi? Nasıl olmuş makyajım arkadaşlar?
Bir cool bir bakış ver kameraya şöyle. Aynen öyle bir kal.
<laughs> Ay kalamadım. Ne yapıyorsunuz? Bak bir şey söyleyeceğim. Sonra yok Ayloş bunu koymuşsun. Yok Ayloş buraları sil. Saçmalama Aylin. Tabii ki de. Allah'ım çok. Hayır hiç ıslak değil. Çok güzelsin. Kapat da bir fal bakayım falan diye. <laughs> Nasıl güzel olmuş muyum? Bak bak fark etti çakallar. <laughs> Arada böyle videoyu fotoğrafla kandırmaya çalışıyorum da hemen bu çakal fark etti. <laughs> Yine sinsi sinsi kahvesini içiyor.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Bak bak bak. Aa, hadi bakayım giriş yap bakayım. Nasıl giriyorsun kanalıma? Sen benim en sıkı takipçim değil misin?
Ben Kore'lerden uzak yerlerden.
Hayır, hayır.
Merhaba arkadaşlar, ben Aylin.
Ben Aylin. <laughs>
Aylin.
Aman tanrım.
Kanalıma hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar, ben Aylin.
Merhaba arkadaşlar, ben Aylin. <laughs> Sözde bunlar da kuzen, can ciğer görüyorsunuz. Ben sadece... Arkadaşlar benim gözüm akıyor. Bunu ne yapacağız? Bak gene.
Güzel.
Serbest mi? Ablam evlenmeden ben ağlıyorum. <laughs> Evlense ben ne yapacağım acaba? Neyse bir temizleneyim, geliyorum ben.
Aylin, sen ne zaman evleniyorsun canım?
Ben seni alacağım.
Tamam.
Dıt.
Lazım 7 dakikaya.
Gelin hanım. Ne kadar güzelsin. Şu güzelliğe bakın.
Baksana şurada ne kadar güzel çıktı.
Ay evet gerçekten. Tam bir peri kızı.
Neye müdahale edeyim? Nihal'cim yapacak zaten.
O zaman artık biz de fotoğraf çekimine gidiyoruz arkadaşlar. <laughs> Şuraya bak. Kızlar odası çok fena. Peki odanın güzelliğine bakar mısınız?
Burada da fotoğraf aldım. Tamam. Ya ben aslında şu
Hadi çabuk olun.
Gelinimiz de burada.
hareketi çok seviyorum. Bana sırtın dönük şöyle bir hareket seviyorum ama işte.
Nasıl yapacağım onu?
Birazdan burada bir küçük çaplı bir parti.
Elin ağrıyor diye. Aynen. Ha bak bak.
<laughs>
Hiç.
Merhabalar, merhabalar, merhabalar.
Ailenin vloguna hoş geldiniz.
Evet, herkes nasıl hazır buna? Peki benim bu yüzümün şişliğini ne yapacağız? Dişime bakın. Bütün pozlarımı böyle alması gerekiyor.
İntihar et.
Arkadaşlar yüzüm hala şiş, dişim şişti. O yüzden böyle bir salam şöyle kalayım. Evet Cansu konuş. Sen kameraya konuş, ben sana konuşayım.
Cansu kızlar, bunu size emanet ediyorum alacağım.
Ay canım acıyor. Oo, halay mendili.
Merak.
Duygulanıyor muyuz?
Bana mı diyorsun?
Evet sana diyorum.
Ben duygulanmam. Gözümde arpacık çıktı.
O yüzden daha çok duygulanman lazım. Ağlıyormuşsun gibi yapmam falan lazım. <laughs>
Yapamıyorum. Bak.
Benim de dişim şişti. Şuraya bakın.
Gözüm.
Çok kötü ya. Şöyle durun.
Dişin mi şişti?
Evet bak bilmiyor musun?
Ama elma çenekler, çene kemiğin çıkık görünürse daha iyi değil mi?
Ağzımda. Hay kötü kare gibi ağzımda erik varmış gibiyim şu an.
Erik alayım sana.
<laughs> Erikle konuşuyormuş gibi.
Canı erik mi çekti?
Ay evet galiba. Alırım, çok teşekkür ederim. Allah beni şu an bir tek bu keser yani. Çok heyecanlıyım. Şimdi biz burada fotoğraf çekimi yapıyoruz. Sonra nikaha gidiyoruz. Sonra tekrar buraya geri geliyoruz. Parti parti <laughs> kısmına geçiyoruz.
Party hard.
Aynen öyle.
Enerjimiz kalır inşallah.
Kalır kalır.
Su iç.
Ayağımda 10 santim incecik topuklu var. Yani 7'de burası başlıyorsa 7'yi çeyrek geçe ben spor ayakkabılarımı giyerim diye düşünüyorum. <laughs> Bugün çok yoruldunuz değil mi?
Yok ya.
<laughs> Evet, çok keyifliydi.
Güzeldi, keyifliydi.
Çok güzel fotoğraflar var burada arkadaşlar. <laughs>
Aa, kartı verdim, gösterirdim ama.
Aa, tamam artık bir sonrakine alalım.
Şimdilik kalsın ama ben birazdan alacağım.
Kadehimizi alıyoruz ve
Siz mi öne getirdiniz, ben arkaya attım.
Ben bilerek getirdim.
thank you.
Arkaya mı atalım?
Arkaya atalım çünkü göremem insanları.
Ha, anladım.
Ben ne halde hiçbir şey <laughs> başlamadan biz.
Benim kravatımdaki şampanya değil.
Hadi gel. Ablamı hazırlıyoruz. Fotoğraf çekeceğiz diye. Böyle bekliyoruz. Hiçbir şekilde bir şey çekemiyoruz, içemiyoruz. <laughs> Aynen öyle. Cheers.
Herkes kendi güzelliğinin farkına varsın.
Denizciğim sen de çek.
Herkes içten sadece kameraya bakın ama telefona bakmayın. Kameraya bakın. Hanımefendileri kapatmamak için arkalarında kalıyor.
Sizin şerefinize.
Aşağıda. Şampanya
Fotoğraf çekimimiz bitti. Şu an odadaki kalabalığımıza bakar mısınız? Bir önce aşağı inmemiz lazım. Normalde düğün başladı. Şu an kokteyl geçti. Biz kokteyli kaçırdık. Artık hemen yemeğe iniyoruz. Geç kaldık. Ay.
Yaren. Aşkım şey.
Milas kıyafetine bakabilir miyim? Wow. Milas, Ayloş nerede? Milas. Ayloş nerede? Göster Ayloş'u. Milas, Ayloş'u gösterir misin? Hayır Milas.
Burada türkü söyleyeceğim mi?
<laughs>
Ben aklımı gözlerine takmışım.
Hayır, ben yiyeceğim. Bakın bu aile en sevdiğim aile. Ama bu çocuk hiç durmuyor şu an. Çünkü bana kavuşamadı henüz. Aşkım. Şimdi birazcık dinlenme ve yemek yeme zamanı arkadaşlar. Çünkü gerçekten ayaklarımı hissetmiyorum. Biraz dinleneyim, yemeğimi yiyeyim, enerjimi toplayayım değil mi?
Ayakta duramıyor.
Sonrasında <laughs> evet yürüyemiyorum.
Buraya bekleyerek geldim.
Sonra abartma. Eziyet ediyorsun beni. Sonra yemekten sonra ne yapıyoruz?
Hadi hadi.
Evet, vlog çekiyorum. Bu bey benim kardeşim olur. Ne yazık ki.
Yani 2-3 yıldır bu an için böyle durdum yani. Vlogda olmak <laughs> çok önemli benim.
Ben ailenin ilk abonesi benim.
Vlog olmayı bekliyorum. Aa!
İtiraf ediyorum, evet.
Yalana bak.
İlk abonesi benim.
<laughs> Canlarım ciğerlerim. Hepsi kocaman ailem. Size bütün ailemi tanıtmak istiyorum. İsim isim tek tek gelirsem yandık arkadaşlar. Şöyle bir kocaman gelinimiz. <laughs> Allah'ım masa gelinler dolu.
En popüler yorumu en görüyorum. Aylin, ailen ne kadar güzel.
Beğendi. Ailem bunu beğendi.
Şu an iki kardeş dans ediyor, beni aralarına almıyorlar.
Ben bittim. Ben gerçekten bittim. Şuraya bir oturayım. Size bir kapanış <laughs> çekeyim. Buradan çıktığım an itibariyle uyumayı düşünüyorum. Çünkü şu an wow, çok eğlendim. Ya, zaten bizim bütün düğünler böyle oluyor arkadaşlar. İnanılmaz eğleniyoruz ama size ne kadarını gösterebilirim. Teliften ne kadarını kestim, ne yaptım inanın bilmiyorum. Bir de oynarken kendimi çekmem çok zor oldu malum. Öyle şeyler vardı. O yüzden böyle ufak ufak bir şeyler göstermeye çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Bir yerde salon çizgisi kadının, salon kadını çizgimden konuşamıyorum bile artık. Salon kadını çizgimden kayıp ayakkabılarımı çıkarıp halayı saçma sapan şekilde oynamış olabilirim. Oralara çok şey yapmayalım, unutalım, görmeyelim falan, öyle şeyler yapmayalım. Başladığım gibi bitmiyor düğün malum. Düğün yani böyle olur değil mi sonuçta? Siz de uslu uslu gidip oturup uslu uslu geri gelmiyorsunuzdur. Azıcık kuduruyorsunuzdur yani, değil mi? Ben de birazcık kudurmuş olabilirim ama yani 2 yıldır arkadaşlar. 2 yıldır hiçbir düğüne katılmıyorum. İnsaf yani. Kendi kardeşimin nişanına bile katılamamıştım yani. Ay, gene aklıma geldi bak, üzüldüm ha. Neyse işte o yüzden bugün biraz fazla hırsım vardı böyle. Hepsini çıkardım <laughs> diyebilirim. Yani ablam çok güzel olmuş. Herkes çok güzel olmuş bence ama tam bir peri kızıydı. Canım ablam. Neyse, ona olan duygu ve düşüncelerimi bunu özel olarak söylemek isterim. <laughs> Benden bu haftalık bu kadar. Umarım siz de eğlenerek izlemişsinizdir. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Haftaya görüşürüz. Hoşçakalın.